Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, bu akşamki videomuz Dantel Takkeli'ye ait. E, Dantel Takkeli'nin zamlarını ve iskontalarını biliyorsunuz. Bazen bir anlatır, cennete gitmek imkansız. Bir gün bir anlatır, cehenneme gitmek imkansız. Çok ilginç bir metodu var. Eğer o gün bir yere canı sıkıldıysa, artık trafikte birisi yol mu vermedi, birisi önüne mi kırdı, bilemiyorum. Eğer o gün keyfi yerinde değilse mikrofonun karşısına geçiyor. Herkes cehennemlik. Bunu yaparsan kafirsin, bunu yaparsan zındıksın, bunu yaparsan şöylesin. Sonra bakıyorsunuz bir gün herhalde evde de her şey yolunda, Allah alem. Bir başlıyor anlatmaya. Cennetler, huriler, ooo. Hadi cennete. Yani o kadar güzel. Şimdi bugünkü videosu da arkadaşlar Dantel Takkeli'nin bugünkü videosu. Ee, gelin sohbete katılın. Bilmem kaç bin rekat namaz kılmaktan iyidir. Herhalde taraftar kaybediyorlar büyük bir ihtimalle. Bu kan kaybettiklerinin işareti olabilir. Kendi meclislerine, yani onlar gibi sohbetlere katılan insanlara öyle bir sevap vaat ediyor ki harika ya. Ne kadar güzel değil mi? İşin komedisi nerede? Bir de bunların zikirleri ve tesbihleri var. Şu kadar şunu söylersen bu kadar sevap. Ya adama kırk bin tane ya da üç bin tane ya da üç yüz tane aynı kelimeyi tekrar etmesi için talimatlar veriyorlar. Ondan sonra da diyor ki gel bizi dinle. E dinleyecek kafa mı bırakıyorsunuz? Şimdi Dantel Takkeli'nin ilim meclislerine e, çağırmasını ve çağırırken nasıl bir sevap vaat ettiğini hep beraber dinleyelim. Bakın şimdi dostlar, gidip de bu adamı dinlerseniz ne kadar kazanıyorsunuz? Hep beraber duyalım.
Üç aylar içinde yaşayacağımız dört tane özel gece var. Regaib, Miraç, Berat ve Kadir. Günlerin en üstünü, gecelerin en üstünü, Kadir Gecesi. Bu dört gece. Bunların tamamı üç aylar içinde gerçekleşecek. Allah izin verirse hepsinde burada beraber olacağız. Ya da davet edildiğimiz yerlerde beraber olacağız. Neden özel gecelerde ilim meclisi kuruyoruz? Çünkü bir adam evinde otursa, sabaha kadar iki bin rekat namaz kılsa,
Sabaha kadar iki bin rekat namaz kılsanız bu sevabı yakalayamıyorsunuz. Nedir peki bu? Şimdi hep beraber dinliyoruz.
Ama karşı komşusu da ilim meclisine gelse, buraya ya da başka bir yere, yeter ki ilim meclisi olsun. Ehl-i sünnet ya, yani Muhammed Aleyhisselam'ın öğrettiği gibi öğreten bir ilim meclisine gelse, bir saat. Diğer insan iki bin rekat namaz kılsa evinde, nafile namaz kılsa, bu kişi bir saat ilim meclisinde bulunsa, iki bin rekat nafile namaz kılan bir adam bunun eriştiği sevaba erişemez.
Şimdi bu iddianın delili ne olabilir arkadaşlar? Önce bir meclisten bahsedelim. Bunların meclisi sizin bildiğiniz gibi bir meclis değil. Karşısında dinleyenler konuşamazlar. İtiraz edemezler. Şu anda mesela çağırıyor. Diyor ki ilim meclislerine katılın diyor. Gittik katıldık. Peki katılan kişi itiraz edebilir mi? Edemez. Biliyorsunuz edemez. Gider ve bu adamı dinler. Peki bu adamların iki bin rekata bedel bir saatlerinde ne var? Ben sadece bu dantel takkeliye otuz kırk tane video yapmışımdır. Ne var? Ne anlatıyor? Hikaye, rivayet, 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 rivayet. Sonra da Allahu alem diyorlar. Yani büyük bir ihtimalle Allah bilir diyorlar. O daha iyi bilir diyorlar. Çünkü garantisi yok. Adamların hikaye anlatmak için verdikleri peynire bakın. Kapana peyniri koymuşlar. iki bin rekat namaz kılmaktan daha faydalı bir eylem, bir ibadet. Neymiş bu? Bu ya da buna benzer. Ama ehli sünnet. Ehli sünnet önemli. Bakın ne diyor?
İlimden tek bir meseleyi öğrenmekle binlerce rekat nafile namaz kılmış adamın önüne geçer. İslam inanışına göre.
Tekrar dinleyelim. Zaten bir dakika. Bakın.
Üç aylar içinde yaşayacağımız dört tane özel gece var.
Evet.
Regaib, Miraç, Berat ve Kadir.
Hı.
Günlerin en üstünü, gecelerin en üstünü Kadir Gecesi. Bu dört gece. Bunların tamamı üç aylar içinde gerçekleşecek. Allah izin verirse hepsinde burada beraber olacağız. Ya da davet edildiğimiz yerlerde beraber olacağız. Neden özel gecelerde ilim meclisi kuruyoruz? Çünkü bir adam evinde otursa, sabaha kadar iki bin rekat namaz kılsa, ama karşı komşusu da ilim meclisine gelse, buraya ya da başka bir yere, yeter ki ilim meclisi olsun.
Hı. Hı.
Ehl-i sünnet ya, yani Muhammed Aleyhisselam'ın öğrettiği gibi öğreten bir ilim meclisine gelse, bir saat
Bakın bir saat. Ehli sünneti özellikle vurguluyor arkadaşlar. İşte sizden ricam ne biliyor musunuz? Arkadaşlar, ehli sünnet misiniz, ehli Kur'an mısınız? Burada karar vermeniz gerekiyor. Ehli sünnetseniz bu adamların yaptıkları sohbetler tabii ki namazdan kıymetlidir. Ne kadar güzel değil mi? Terazinin kefesine namaz koyuyor, bir de ehli sünnetin sohbetini koyuyor. Hangisi kıymetli? iki bin rekat namaz, ehli sünnetin sohbeti. Tabii ki ehli sünnetin sohbeti bunlara göre daha kıymetli. Onun için bunlar bu tür sohbetleri dinleyenlere elli tane hac sevabı, yüz tane şehit sevabı, bilmem iki bin tane namaz sevabı verirler. Verirler. Çünkü verdikleri sünnetten değil. Ne kadar ilginç değil mi? Çok ilginç. Bunlar da o kadar ilginç e, şeyler var ki ehli sünnetin mesela en çok kullandığı hadistir. Ehli sünnetin bana göre en meşhur hadisi nedir biliyor musunuz? En meşhur hadisi. Unutulmuş bir sünneti ihya edene Allah yüz tane şehit sevabı verir. Onun için bunlar yeni bir sünnet bulma telaşında. Unutulmuş bir sünneti bulmak, define bulmak gibi bir şey. Adam çoluğunu çocuğunu bırakacak, gidecek, ölecek. Biz ona şehit diyeceğiz. Sen misva alacaksın, dişlerini fırçalayacaksın. Misvanın unutulduğu yeri söylüyorum. Yüz tane şehit sevabı alacaksın. Ne kadar güzel. Farkında mısınız? İşte arkadaşlar bunlar Muhammedi. Maalesef günümüz Müslümanların birçoğu Muhammedi oldu. Ve Muhammediyiz demekle de övünüyorlar. Onun için biz Müslümanız. Ve Muhammed'in, Muhammed Resul'ün ümmeti biziz. Muhammed Resul'ün ümmeti olmak demek, Kur'an'a güvenmek demektir. Kur'an'la yaşamak demektir. Tek kaynak Kur'an diyebilmektir. Ama siz Kur'an yetmez diyorsanız, o zaman siz Müslüman değil, Muhammedisiniz. Hristiyanların İsevi, Yahudilerin Musevi olduğu gibisiniz. Sadece düşünmenizi tavsiye ediyorum. Düşünün ve akledin, hakikati göreceksiniz inşallah. Tabi bunun için lazım olan neydi? Erdemli bir hayat. Çevresine faydalı olan erdemli bir hayat ile eğer dininizi öğrenmek isterseniz dantelli takke takmazsınız. Aklınızı kullanırsınız. Selam ve dua.